Merhaba arkadaşlar, Matematik Tepesi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz limitin özellikleri diye başlık atmışız. Limitin özellikleri ile ilgili birkaç tane özelliğimizi vereceğiz. Arkasından o özellikleri anlamaya çalışacağız ve onlarla ilgili bir yedi sekiz tane örnek çözeceğiz. Bununla ilgili e, yani bugünkü videomuz bununla ilgili değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Limitin özellikleri dedik. Birinci özelliğimiz arkadaşlar, bakınız ne diyor bize? Bize diyor ki arkadaşlar, bakın dikkat ederseniz sabit sayıların limiti sayının kendisine eşittir. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Yani şu demektir. Mesela limit x ikiye giderken arkadaşlar beş yazdığınız zaman bu bir sabit fonksiyon olmuş oluyor. O zaman bunun limiti nedir? beştir. Veya limit x üçe giderken yedi. Yani bu ne olur arkadaşlar? Sabit sayı oluyor. yedi sabit fonksiyon oluyor. O zaman bunun cevabı ne olacaktır arkadaşlar? yedi olacaktır. Yani kısacası sabit fonksiyonun limiti e, gene nedir arkadaşlar? Sabit fonksiyondur. Yani kendisidir. Limit, başka bir örnek, x eksi ikiye sağdan yaklaştığında mesela diyelim ki buraya dört yazdığımızda bunun sonucu ne olacaktır arkadaşlar? Bunun sonucu dört olacaktır. Şimdi ikinci özelliğimiz ne diyor arkadaşlar? Polinom fonksiyonların limiti fonksiyonun o noktadaki görüntüsüne eşittir arkadaşlar. Neymiş? Polinom fonksiyonların limiti fonksiyonun o noktadaki görüntüsüne eşittir. Değil mi? Polinom fonksiyon dediğimiz zaman arkadaşlar, tabi bundan kasıt neymiş? Hemen bir örnek verelim. Mesela diyelim ki arkadaşlar fx eşittir x kare artı iki x artı bir. Bu bir polinom fonksiyon değil mi? Mesela diyelim ki limit x ikiye giderken e, fx ne olur arkadaşlar? Ne yapacaksınız? X gördüğünüz yere fonksiyonda iki yazacaksınız. Yani ne olacak? ikinin karesi artı iki çarpı iki artı bir. O da eşittir ne olacak arkadaşlar? dört, dört daha sekiz, bir daha cevabımız dokuz olacak. Veya, veya diyelim ki arkadaşlar limit x bire giderken fonksiyonumuz ne olsun? X kare artı bir olsun. Yani hocam hep ikinci dereceden mi olacak? Tabii ki de hayır. Yani sadece ikinci dereceden olması gerekmez. Üçüncü dereceden de olabilir, dördüncü dereceden olabilir. Ne yapıyoruz arkadaşlar? X gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir yazarsanız sonuç ne olacak? iki olacaktır. Yani limit x ikiye giderken ne olabilir? X küp eksi x artı bir. Örnek vermek gerekirse burada iki yazarsam ikinin küpü sekiz eksi iki artı bir. O da eşittir arkadaşlar. sekizden iki çıkınca altı, bir daha yedi olacaktır. Yani demek ki polinom fonksiyonlardan, polinom fonksiyonların limiti alınırken arkadaşlar herhangi bir noktadaki limiti o fonksiyonun o noktadaki görüntüsüne eşittir. Yani F T A yazmayla aynıdır arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar başka bir özelliğimiz, bir özellik değil burada, birden fazla özellik var değil mi arkadaşlar? Ne demiş burada? F ve G demiş arkadaşlar. F ve G ne olacak? X eşittir A noktasında limitleri gerçek sayı olan iki fonksiyon olsun. Yani arkadaşlar kritik nokta olmasın değil mi? O A noktasında, yani x eşittir A noktasında fonksiyon tanımsız olmasın. İşte sağ limiti sol limitine eşit değil. İşte o noktada tanımlı değil gibi değil. Normal x eşittir A noktasında herhangi bir problem yok. Limiti gerçek sayı olacak. O zaman arkadaşlar fonksiyonların toplamının limiti nedir arkadaşlar? Toplamların ayrı ayrı toplamın limitlerine eşittir. Veya çarptığınız zaman arkadaşlar burada fonksiyonları, o zaman ne oluyor arkadaşlar? Fonksiyonları çarptığınız zaman burada ayrı ayrı limitini alıp çarpmayla aynıdır. Ya da A noktasındaki limiti, yani bölümün limiti arkadaşlar aynı zamanda limitlerin bölümüne eşittir. Veya arkadaşlar sabit sayı varsa başında c çarpı fx'in limitini alıyorsanız eğer, o c'yi başa aldığınızda c çarpı limit x a'ya giderken fx oluyor arkadaşlar. Yani kısacası mesela logaritmada da öyledir arkadaşlar. Diyelim ki siz limit, pardon burada kalemi alalım hemen. Limit arkadaşlar değil mi? Ee, x bire giderken ikiye giderken logaritma fonksiyonumuz değil mi? Ee, işte diyelim ki x artı iki örnek vermek gerekirse. Yani logaritmalı fonksiyon arkadaşlar önce x'i yerine yazıp daha sonra logaritmasını da alabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Yani illahi direkt buradan bu işlemi yapmak yerine e, önce logaritmasını alıp limitini alıyorsunuz değil mi? Önce limitini alıp logaritmasını aldığınız zaman da herhangi bir şey değişmeyecektir. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili birkaç tane örnek çözeceğiz dedik. Birinci örneğimiz hemen geldi. Limit x beşe giderken x kare eksi x artı üç. O zaman arkadaşlar ne yapıyorduk biz burada? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt fonksiyonda x yerine beş yazıyoruz. Fonksiyon dediğimiz şey neresi arkadaşlar? Şurası oluyor değil mi? Polinom fonksiyon oldu bu. X yerine beş yazdığınız zaman beşin karesi eksi beş artı üç. O da eşittir. yirmi beşten beş çıkınca yirmi üç daha yirmi üç oldu arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar bu sorunun cevabı neymiş? yirmi üçmüş. Peki hemen ikinci örneğimize geçelim arkadaşlar. İkinci örneğimizde ne yapacağız? X gördüğümüz yere ne yazacağız arkadaşlar? X gördüğümüz yere hocam iki yazacağız. Limit ikiye gidiyor zaten. Bu fonksiyonda x gördüğümüz yere ne yazacakmışız? iki. Hemen yazalım arkadaşlar. Limit x ikiye giderken değil mi? Burada değerler yerine yazalım. iki kere iki dört eksi logaritma beş tabanında üç kere iki altı, altıdan bir çıkınca beş olur arkadaşlar. Aha. Şimdi arkadaşlar normalde logaritma beş tabanda beş neydi gençler? Sevgili gençler birdi. O zaman dörtten bir çıkınca ne olacak arkadaşlar burası? Limit x ikiye giderken ne oldu? üç oldu.
E hocam sabit sayının, sabit fonksiyonun limiti kendisiydi, değil mi? Yani x ikiye giderken burada sabit sayı olduğunda bunun sonucu ne olacak arkadaşlar? üç olmuş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi yani limitte e, bu özellikler gayet kolay. Yani sadece özellikleri bilmeniz bizim için e, yeterli. Sonra bunları beraber uygulayacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, üçüncü örneğimizde limit x dörde giderken kök içerisinde iki x artı bir eksi yedi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Direkt yerine yazıyoruz. Yani bu x gördüğümüz yere ne yazıyoruz arkadaşlar? dört yazıyoruz. Aha, ne olacak arkadaşlar? Limit x dörde giderken kök içerisinde iki kere dört, yani yazayım isterseniz iki çarpı dört artı bir kökü kapat eksi yedi. Bu da ne olur arkadaşlar? Limit x dörde giderken iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. Bu dokuz kök içinde olduğu için üç diye dışarı çıkar. Eksi yedi, o da eşittir arkadaşlar. Limit x dörde giderken eksi dört. Tabi gene sabit sayı geldi. Değil mi? Bu da ne olacaktır cevabımız? Eksi dört olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, bakın şimdi dördüncü örneğe geldiğimizde nasıl bir örneğimiz var? Bir sayının üzerinde, beşin üzerinde logaritmalı bir ifade var. Yani burada arkadaşlar bakın en başta da bahsettik. Yani ne yapacağız? Biz burada şunun limitini alabiliriz değil mi? Önce limitini alabiliriz. Daha sonra beşin üstüne yazabiliriz. Veya direkt yerine de yazabiliriz. Fark etmez. Bir yapalım hele. Ana bakalım ne olacak. Limit x üçe sağdan yaklaştığında. Ee, biz ne yapacağız? Buraya üç yazacağız. beş üzeri üç yazarsanız logaritma, ondan sonra beş tabanında buraya ne gelecek arkadaşlar? üç yazarsam üçün karesi dokuz eksi iki kere üç altı artı yedi. Bu da arkadaşlar dokuzdan altı çıkınca ne oldu arkadaşlar? üç. yedi daha on oldu arkadaşlar, değil mi? Yani bu ne eşit oldu? Limit x üçe sağdan yaklaştığında beş üzeri logaritma beş tabanında on. Değil mi arkadaşlar? Şimdi burada arkadaşlar logaritmalı ifadenin bir özelliğini hatırlamamız gerekecek, değil mi? Yani neydi o? A üzeri logaritma B tabanında C olduğunda biz burada arkadaşlar şu A ile C'nin şu A ile şu C'nin yerine ne yapabiliyorduk? Değiştirebiliyorduk. Yani şöyle oluyordu. C üzeri logaritma B tabanında A olabiliyordu. O halde arkadaşlar burada siz on ile beşin yerini değiştirirseniz ne olacaktır? Logaritma şu ifade, pardon logaritmadan değil de beşi yazmadık. Ondan sonra şimdi hemen E, limit x üçe sağdan yaklaştığında on üzeri log beş tabanında beş olur. Şimdi log beş tabanında beş birdir arkadaşlar. O zaman limit x üçe sağdan yaklaştığında on üzeri bir oldu. Yani on oldu. Bunun sonucu da arkadaşlar ne oluyordu? Sabit fonksiyon olduğu için burası arkadaşlar on olacaktır. Demek ki cevabımız ne oldu arkadaşlar? on olmuş oldu. Peki arkadaşlar hemen bir sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki örneğimizde ne yazıyor? Ee, bize ifadeler verilmiş. Limit x ikiye sağdan yaklaştığında e, ikiye yaklaşınca iki fx artı bir eşittir eksi bir. Şimdi biz bunu önce bir açalım arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? ikiyi ne yapıyorduk? Fonksiyonda yerine yazıyorduk. Bu ne olur? iki tane limit x ikiye giderken f iki. Değil mi arkadaşlar? X iki yazıyoruz zaten. Ondan sonra artı. Şimdi burada arkadaşlar sabit sayı olduğu için bu. Buradan olacak bir olacak. Eşittir eksi bir. biri karşıya atıyoruz. Limit x iki giderken f iki o da eşittir arkadaşlar. Bakın bu biri karşıya atarsak burada eksi iki olur değil mi? Sonra da ikiye bölersek, isterseniz başa yazayım daha böyle karıştırmayasınız diye. O zaman ne oldu arkadaşlar? Limit x ikiye giderken f iki değil mi arkadaşlar? O da eşittir eksi bir oldu. Peki buraya gelelim arkadaşlar. Zaten eksi iki yazdığımızda bunun sonucu da neymiş arkadaşlar? Eksi üçmüş değil mi? Peki bizden ne istiyormuş? Bakın arkadaşlar matematikte şöyle bir uygulamamız var. Önce bize ne verilmiş? Onları bir tarafa not alıyoruz. Daha sonra bizden ne istenmiş? Ona da bakacağız. Bizden ne istenmiş arkadaşlar? Limit x üçe giderken x yerine üç yazarsam ne olur? F iki üçten bir çıkınca iki eksi üç bölü arkadaşlar G'de bir eksi x yani bir eksi üç eksi iki olur. Şimdi ben bunu bir daha izah edeceğim size. Artı iki. Yani burada arkadaşlar aslında yani biz ben bunu direkt böyle yazdım ya, aslında bu şöyle oluyor ha gençler. Limit x üçe giderken fx eksi bir, tamam mı? Eksi limit x üçe giderken x bölü limit x üçe giderken ee, ne oldu arkadaşlar? Efendim söyleyeyim, g x bir eksi x artı limit x üçe giderken iki. Ya bunu ben burada direkt yazdım. F iki neydi arkadaşlar? F iki limit x ikiye giderken f iki ne oldu arkadaşlar? Yani f iki olmuş oluyor. Eksi bir oluyor değil mi? Burası o zaman eksi bir oldu.
Eksi üç oldu. Sabit sayı olduğu için burası arkadaşlar. Buraya üç yazıyor zaten. Şu ifade ne olur? üç yazarsak üç olmuş olur. G eksi iki arkadaşlar burada vermiş zaten. E, limit eksi ikiye giderken gx yani g eksi iki olmuş oluyor. O da eşittir eksi üç. Ondan sonra artı iki arkadaşlar. Yani burada zaten limit x üçe giderken iki iki olmuş oluyor. O da eşittir. Yukarısı eksi dört oldu. Bölü aşağısı eksi bir oldu. Bu da eşittir arkadaşlar. Eksi dört bölü eksi bir. Yani ne olmuş oldu? dört olmuş oldu arkadaşlar. Sanırım ifadelerde herhangi bir sıkıntı yok. Siz de zaten takip ediyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? İfade etmiş olduk. Şimdi gelelim altıncı soruya. Zaten sekiz tane soru hazırlamıştık. altıncı soru arkadaşlar ne demiş? Limit x dörde giderken fx eşittir üç ise arkadaşlar. Limit x dörde giderken gx eşittir. Ondan sonra ee, eksi bir değil mi? Onları böyle ifade edelim. Bunları vermiş arkadaşlar. Bize neyi sormuş? Bunu sormuş. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şöyle ayrıntılı yazayım isterseniz. Ee, üç tane limit x dörde giderken fx eksi iki tane limit x dörde giderken gx. Bir önceki soruda biraz böyle e, şey direkt yazdım ben. Burada hemen ayrıntılı yazalım. Limit x dörde giderken fx neymiş arkadaşlar? üçmüş. O zaman biz buraya üç diyeceğiz. Limit x dörde giderken gx eşittir eksi bir. O zaman burası eksi bir olur. üç kere üç dokuz. Eksi iki ile eksi biri çarparsanız artı iki olacaktır. O da eşittir arkadaşlar on bir olacaktır. Demek ki arkadaşlar cevabımız ne oldu? on bir olmuş oldu gençler. Peki gençler geldik yedinci soruya. yedinci soruda ne diyor arkadaşlar? A ve L birer gerçek sayı olmak üzere limit x a'ya giderken fx eşittir L. Yani arkadaşlar fonksiyonun A noktasındaki limiti L'dir. Biz bundan şunu anlarız arkadaşlar. Limit x a'ya. A'nın sağ limiti arkadaşlar o da L'dir. Ve A'nın arkadaşlar sol limiti de nedir arkadaşlar? O da L'dir. Ondan sonra ama arkadaşlar F'te A L midir? O ondan emin değiliz. Bu garanti değil arkadaşlar. Yani fonksiyonun e, buradan şunu anlıyoruz. Sağ ve sol limitleri L'dir. Ama fonksiyonun A noktasındaki değeri L olmayabilir. Tamam mı gençler? Şimdi o zaman buna göre aşağıdakilerden bu ifadelerden hangileri daima doğrudur? Daima doğrudur arkadaşlar. Yani garanti olacak. Tamam mı gençler? Daima doğrudur. Peki ne diyor? Sağ limiti L'dir. E hocam doğru. Zaten oraya yazmışız. E sol limiti L'dir. E hocam doğru. Onu da yazmışız. F'te A da L'dir. Arkadaşlar bu her zaman doğru değildir. Yani olabilir, olmaya da bilir. Onun için bunu geçiyoruz. Cevabımız bir iki olacak yani.
Peki arkadaşlar, geldik bugünkü videomuzun son sorusuna. Şimdi arkadaşlar öncelikle sorumuzu okuyalım, anlamaya çalışalım. Ondan sonra ondan sonra Allah kerim. Şimdi gençler, yukarıdaki y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Tamam, grafiğe bakıyorum ben arkadaşlar. Bakın fx'in grafiği mavi. Mavi nedir? Bir defa arkadaşlar bir ile iki arasında değişiyor değil mi? Bakın fx'in grafiği buradadır ha gençler. Bak mavi böyle gidiyor, görüyor musunuz? Ha, bu iki çizgi arasında var ya, yeşiller denk geldi. Aha bu arada var ya, bak görüyorsunuz. Bu mavi çizgi oldu. Bir üstüne yeşil çizince o da yeşil oldu. Değil mi? Karışmaz. Tekrar sildim. Aha bu aradaki var ya, odur. O zaman fonksiyonumuz bir ile iki arasında arkadaşlar. Bakın fx bir ile iki arasında. Çünkü bire de değmiyor, ikiye de değmiyor. Ha, bu arada e, f fonksiyonunun iki noktasındaki, bakın iki noktasında sağ limiti nedir arkadaşlar? Sağ limiti ne oldu arkadaşlar? Ee, bir şey oldu. bir oldu. Sol limiti iki oldu. iki noktasındaki değeri bir oldu. Ha, şimdi arkadaşlar diyor ki fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Güzel. Şimdi fx fonksiyonunda bir defa fx'in bir noktasında iki noktasında limiti yok. Değil mi arkadaşlar? Limit olmadığı için bir bölü fx'in de limitine vardır diyemeyiz. Fx'in limiti olmadığı için fx bölü x'in limiti vardır diyemeyiz. Peki üçüncü madde ne diyor arkadaşlar? Üçüncü madde diyor ki limit e, x ikiye giderken fx'in mutlak değeri. Ha, bu arada arkadaşlar bakın hemen üstte biz ne demiştik? Biz demiştik ki fx bir ile iki arasında. O zaman fx'in değeri pozitiftir. Mutlak değer özelliğine göre mutlak değer fx arkadaşlar bir defa mutlak değerin içi pozitif olduğu için bu olduğu gibi dışarı çıkar. Yani fx olarak dışarı çıkar. O halde burası fx olarak çıkarsa ne olur? Limit x ikiye giderken parantez içerisinde fx eksi fx olur. E bu da arkadaşlar bunun sıfır olması demektir. E sıfır olursa sonuçta ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Demek ki arkadaşlar üçüncü maddenin limiti vardır. Değil mi? Ama diğerlerinin limiti yoktur arkadaşlar. Evet, yani burada arkadaşlar şunu vermese, mesela diyelim ki e, şu noktanın grafiği vermese, desek ki bize f bir ile iki arasındadır. Yani bu grafiği vermedi. Sadece dedi ki f bir ile iki arasındadır dese o zaman gene yalnız üç deriz. Diğerleri, diğerleri hakkında gene yorum yapamayız. Sorumuz kalmış mı? Bir tane daha kalmış arkadaşlar. Bakalım hemen ne diyor bu? Bu grafiğe bakalım bir. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir. E ondan sonrası ondan sonra şöyle diyor arkadaşlar. Diyor ki limit x üçe sağdan yaklaştığında e, f bileşke f'te bir eksi x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bunu arkadaşlar beraber iyi analiz edelim. Bakın limit f bileşke f var ya, f'in içerisine f'te bir eksi x yazacağız. Değil mi? Bileşke fonksiyon bu demektir. Aha, limit x üçe sağdan. Şimdi arkadaşlar x üçe sağdan yaklaştığımızda bizim daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Ne demek bu? X büyüktür. Şu tarafa yazalım. X büyüktür üç demektir.
Şimdi x birden üçten büyükse biz bir eksi x oluşturacağız. Önce eksiyle çarpalım bunu. Biliyorsunuz eşitsizliklerde siz eksiyle çarptığınız zaman ne olur? Eşitsizlik yön değiştirir. Sonra ilk tarafa bir eklersek bir eksi x küçüktür. bir eklerseniz buna eksi iki olur. Yani arkadaşlar bu ne oldu? Eksi ikinin bizim ifademiz eksi ikiden küçük oldu. Yani eksi ikinin solu. Eksi ikinin solu. Eksi ikinin solu neresi oluyor arkadaşlar? Ee, bir dakika. Evet. Pardon, bunları yanlış yaptım arkadaşlar. Ya siz niye hatırlamıyorsunuz? Buraya e, şöyle. Pardon pardon. Doğru doğru ben karıştırdım değil mi? üçtü burası. Eksiyle çarptığımız zaman eksi üç oldu değil mi? Ondan sonra bir ekleyeceğiz. bir eklersek ne olur arkadaşlar buraya? Eksi iki olur. Tamam doğru. Eksi ikinin soluna bakacağız. Tamam. Eksi ikinin soluna bakalım. Eksi ikinin solu burada değil mi arkadaşlar? O zaman eksi ikinin sol limiti ikidir. Tabi bu arada grafik arkadaşlar artarak iki oluyor değil mi? Yani ikiden küçük olmuş oluyor. Yani ikiden büyük değil yani ikiden küçük. Sol limiti grafik artarak iki olduğu için ikiden küçük oluyor. Yani burası arkadaşlar ikiden küçük dediğime göre ikinin sol olmuş oluyor arkadaşlar. Değil mi? Sonra f'te ikinin soluna bakacağız. F'te ikinin soluna baktığımız zaman ikinin solu burası oluyor arkadaşlar. Sol tarafına bakacağız. Sol tarafına baktığımız zaman da ne olur arkadaşlar? Limiti sıfır oldu. O zaman demek ki bunun cevabı ne olur arkadaşlar? sıfır olur. Bakın tekrar edelim. Fonksiyonun grafiğini vermiş bize. Bize limit x üçe sağdan yaklaşırken f bileşke f'te bir eksi x sormuş. Önce yani şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela üçün sağı diyor ya. üç nokta bir yazabilirsiniz. Diyelim ki buraya biz üç nokta bir yazdık. Hocam birden üç nokta bir çıkınca ne olur? Eksi iki nokta bir. Eksi iki nokta bir ne demek? ikinin solu demek. Ama buraya bakacağız. ikinin solu da zaten ikiye gidiyor. Ama artarak iki oluyor. O zaman ikiden küçük demektir. ikinin solu demektir. ikinin soluna baktığım zaman da sonuç ne oldu arkadaşlar? Sonuç sıfır oldu. Demek ki arkadaşlar o zaman cevabımız ne oldu? sıfır olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bir başka videonun sonuna geldik. Değerli arkadaşlar, kanalımızı beğendiyseniz e, beğenme tuşuna basıp ondan sonra abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Kalın sağlıcakla.